Birinci sorumuz A bir gerçek sayı olmak üzere denklemini sağlayan sıralı ikililerden biri 3'e 2 olduğuna göre A kaçtır? Sıralı ikili demek birincisi x, ikincisi y demek. X gördüğümüz yerlere 3, y gördüğümüz yerlere 2 yazıyoruz. A artı 2 çarpı 3 artı 1 eksi A çarpı 2 eksi 5 kaça eşit olacakmış? 0'a. 3'ü paranteze dağıtırsak 3A artı 6. 2'yi paranteze dağıtırsak 2 eksi 2A eksi 5 eşittir 0. 3A'dan 2A çıkartırsak 1A kaldı. 6'ya 2 ekledik. 8 eksi 5 eşittir 0. 8'den 5 çıkarttık 3. Buradaki artı 3 de karşı eksi 3 olarak giderse A'yı eksi 3 olarak buluyoruz. Doğru cevabımız A şıkkında var. İkinci sorumuz x artı y 6, x artı y eşittir 6, x eksi y eşittir 2 olduğuna göre x kaçtır? Elimizde iki tane denklem olduğunda taraf tarafa toplama ve çıkarma işlemini kullanalım. Bak artı y ve eksi y görmüştüm. Topladığımda bunlar birbirini yok etti. 1x 1x daha 2x 6'ya 2 eklersek 8. Çarpmanın tersi bölme olduğu için her iki tarafı 2'ye böldüm. X değerim buradan ne geldi? 4. Şimdi ister birinci denklemde ister ikinci denklemde getir. X'i yerine yaz. Mesela birinci denklemde 4 artı y ne olsun istiyorsun? 6. Y yalnız kalsın diye hop karşıya eksi 4 olarak gider artı 4. 6'dan 4 çıkarttığımızda y'yi de 2 olarak buluruz. Bize x'i soruyordu sadece ama ben y'yi de nasıl buldum? Üçüncü sorumuz 3x artı y 11, x artı y 7 olduğuna göre x kaçtır? X arıyorsak amacımız y'leri yok etmektir. Tamam mı? O zaman bu sefer yukarıdaki artı y'yi eksi y yok eder ya. Aşağıdaki denklemi eksi ile çarpsam. Eksi y, eksi x, eksi 7 desem. Eksi x, eksi y, eksi 7. Şimdi taraf tarafa toplasam bak y'ler ne yaptı? Gitti. 3x'ten 1x çıktı. 2x. 11'den 7 çıktı. 4. Çarpmanın tersi de bölme olduğu için her iki tarafı 2'ye bölüyorum. X değerim buradan 2 gelir. Doğru cevap B şıkkında var. Olduğuna göre A çarpı B kaçtır? Elimde yine iki tane denklem var. Taraf tarafa toplama çıkarma yapabilirim. Eksili olan kim var? Eksi 2b. Eksi 2b diyorum yok edecek. B'li değer ne? Artı 2b. Ama yukarıda sadece artı b'yi vermiş. Bana ne lazım? Artı 2b. O yüzden yukarıdaki denklemi 2 ile genişletiyorum. Her bir terimi 2 ile çarpıyorum. Buradan o zaman 6a artı 2b eşittir 18 oluyor.
Diğer denklemimde a eksi 2b eşittir 10'du. Bak şimdi taraf tarafa toplarsam b'ler ne yaptı? Gitti. 7a eşittir 10'a 18 eklersek 28. Çarpmanın tersi <coughs> çok pardon bölmeydi. A'yı bulduk. A neymiş? 4. Sonra istediğin bir denklemde yerine yaz. Ben ikincide yazıyorum. 4 eksi 2b kaça eşit olsun? 10'a. Buradan artı 4 karşı eksi 4 olarak giderse eksi 2b eşittir 6. B yalnız kalsın diye de her iki tarafı eksi 2'ye böldün. Artının eksiye bölümü eksi 6'yı 2'ye bölersek de 3. B'miz de eksi 3. A'mız 4, çarpımlarını sorar. 4 ile eksi 3'ü çarparsak 4'ün işareti artı. Artı ile eksinin çarpımı eksi 4 kere 3'ümüz 12. Doğru cevap A şıkkında var. Eşitlikleri verildiğinde x artı y toplamı kaçtır? Şimdi yine birbirlerini yok etmem lazım. Mesela x'ten gidelim. Artı 3'ü ne yok eder? Eksi 3 değil mi? Yukarıdaki denklemi eksi 3 ile genişletiyorum. Eksi 3x eksi 9y eşittir eksi 39. Aşağısı 3x artı 2y eşittir 18. Taraf tarafa topladık. X'ler gitti. Eksi 9y artı 2y daha eksi 7y eşittir. 39'dan 18'i çıkarıyorum çünkü zıt işaretli bunlar. Eksi 21. Y yalnız kalsın diye de her iki tarafı eksi 7'ye bölersek artı 3'e dönüştü y değerimiz. Sonra getirip herhangi birinde yerine yazıyorum. 3x artı y'miz kaç bulundu? 3. 3 kere 2 6 eşittir 18 ise artı 6 eksi 6 olarak gitti. 18'den 6 çıktı 12. Çarpmanın tersi bölme olduğu için 3'e bölüyorum. X değerim buradan 4 geliyor. X'i de buldum. Y'yi de buldum. 4 artı 3'ten toplamanın sonucu 7 eder. Doğru cevap C şıkkında var. Altıncı sorumuz 2x eşittir 3y, x artı y eşittir 10 olduğuna göre x kaçtır? Şimdi biz 2x'in 3y'ye eşit olmasını istiyorsak sağ sola eşit olacak ya. Solda 2 var ama 3 yok. O zaman diyorum bu 3'ün bir katı olacak. Aynı şekilde burada 3 var ama 2 yok. O zaman y de 2'nin bir katı olacak. Bak bunları verdiğimde 3 ile 2'yi çarptım. Burası da 6K oluyor. 3 ile 2K'yı çarptığımda burası da 6K oluyor ve ikisi birbirine eşit geliyor. Demek ki sen x gördüğün yerlere 3K, y gördüğün yerlere de 2K yazmalıymışsın. X artı y'yi 10 olarak vermiş. X gördüğüm yere 3K, y gördüğüm yere ise Pardon. Niye silmedi? 2K yazıyorum. Bu da kaça eşit oluyor? 10'a eşit oluyormuş soruda. 3K artı 2K 5K eder. 10'a eşit. K yalnız kalsın diye de her iki tarafı çarpmanın tersi bölme olduğu için 5'e bölüyorum ve K değerini buluyorum. K kaçmış? 2. K'yı bulduysak artık X'i bulabiliriz demek. Getirip K'yı X'de yerine yazarsak 3 kere 2'den X'i 6 olarak buluruz. Doğru cevap C şıkkında. Olduğuna göre x artı y toplamı kaçtır? Önce yukarıdaki rasyonel ifadeden bir kurtulmamız gerekiyor. Bu da rasyonel sayılarda çıkarma olduğu için nasıl kurtulunur? Paydayı eşitleyerek. Bunda paydada gizli bir 1 var. Bunu da 6 ile genişletmeliyiz. Burası 3x bölü 6 eksi 2y bölü 6. 6 ile 2'yi çarptım 12, 6 ile 1'i çarptım 6. Bak paydadaki 6'lar ne yaptı? Gitti. Geriye ne geldi? 3x eksi 2y'miz kaçmış? 12. Bir de x eksi y'yi biliyormuşuz. O da kaçmış? 2. Şimdi eksilere baktığımda eksi 2y'yi ne yok eder? Artı 2y değil mi? Aşağının artı 2y olabilmesi için neyle genişletmemiz gerekir? Eksi 2 ile. Yani eksi 2x artı 2y eşittir eksi 4. Yukarıdaki denklem 3x eksi 2y kaçtı? 12 idi. Şimdi bak taraf tarafa toplarken y'ler gitti. 3x'ten 2x çıkarınca 1x kaldı. 12'den 4 çıkartınca da x'imizi 8 olarak bulduk. Şimdi istediğin bir denklemde yerine yazabilirsin. 8'den ne çıkartırsak 2 yapar. 6 çıkartırsak o zaman y'miz de kaç olmak zorundaymış? 6. Bize ikisinin toplamını sorar. 8 ile 6'nın toplamı 14 eder. Doğru cevabımız D şıkkında var. 8. sorumuz olduğuna göre x bölü y oranı kaçtır? Şimdi yine eksili artılı olan neler var? Y'ler var değil mi? Aşağıda artı 2y, 2 bölü y var. O zaman yukarıda da eksi 2 bölü y olursa bunlar birbirini götürür. O zaman eksi 2 bölü y olması için yukarıyı neyle genişletmemiz gerekiyor? 2 ile. 2 ile 2'yi çarptım. 4 bölü x eksi 1 ile 2'yi çarpınca artık direkt buraya 2 yazalım. 2 bölü x. 2 ile 2'yi çarpınca 4 bölü 1 etti. Şurası da x değil y olacaktı, çok pardon. Aşağısı da 1 bölü x artı 2 bölü y eşittir 3 bölü 1. Şimdi bak taraf tarafa toplayınca bunlar gitti. 4 1 daha 5 bölü x oldu. 4'e 3 eklersek burası da 7. Payda da gizli bir 1 var. İçler dışlar yaparsam 7x eşittir 5. X değerin 5 bölü 7 geldi. Şimdi istediğin bir yerde mesela şurada ikinci denklemde x'i yerine yazalım. 1 bölü 5 bölü 7 artı 2 bölü y kaç olacak? 3. 1 aynen kalırken alttaki ters çevrilip çarpılacak. Yani 5 bölü 7.
1 çarpı neye dönüşecek? 7 bölü 5'e. Artı 2 bölü y kaç olacak? 3. Hop, bunu karşıya eksi 7 bölü 5 olarak attım. 5 kere 3 15. Eksi 7'yi çıkarırsam 8 bölü 5 kime eşitmiş? 2 bölü y'ye. Eşitlik varsa daima ne yapın demiştim? İçler dışlar çarpımı. 8y 10'a eşit. Y'yi bulmak için her iki tarafı ne yapıyoruz? 8'e bölüyoruz. 10 bölü 8. Hatta bu iki sayı da 2 ile sadeleşebilir. 5 bölü 4'müş. Bize x bölü y oranını soruyor. X'in 5 bölü 7, diğeri 5 bölü 4 geldi. Kesirlerde bölme işlemi yaparken birinci aynen kalıyor, diğeri ters çevrilip çarpılıyor. Bak 5'lerde birbirini sadeleşince yukarıda 4, aşağıda 7 kaldı. Doğru cevap E şıkkında var. Dokuzuncu sorumuz olduğuna göre A kaçtır diyor. Şimdi rasyonel sayılarda toplama işlemlerini bir yapalım öncelikle. A şöyle düzelteyim. A bölü 3 artı B bölü 4'ün 6 olduğunu söylüyor. Rasyonel sayılarda paydaları eşitleyeceğiz. Bunu 4 ile, bunu 3 ile. Bunun paydasında gizli bir 1 var. Bunu da 12 ile. Buradan 4A bölü 12 artı 3B bölü 12 eşittir 72 bölü 12. Payda 12 olduğu için hepsi gitti. Geriye ne kaldı? 4A artı 3B eşittir 72. Şimdi aşağıya gelelim. A bölü 2 eksi B bölü 8 de 5'miş. Burada da paydayı 8'de eşitleyelim. Evet. Ay çok çirkin oldu. 4A bölü 8 eksi B bölü 8 40 bölü 8. Burada da 8'leri sadeleştirirsek <coughs> 4A eksi B eşittir 40 oldu. Şimdi diğer denklem de buydu. Artı 4A vardı. Keşke bu eksi 4A gelseydi diyorum. O zaman bu denklemi eksiyle çarparsak eksi 4A artı B eşittir eksi 40 getirip yerine yerleştirelim. Eksi 40. Taraf tarafa topladık. 4A'lar gitti. 3B, 1B daha 4B. 72'den 40'ı çıkartırsak da 32. Her iki tarafı 4'e bölersek B değerimiz de buradan 8 gelir. Şimdi herhangi bir denklemde getirip yerine yazalım ve A'yı bulalım. Mesela birinci denklemde A bölü 3 artı 8 bölü 4 eşittir 6. 8'i 4'e bölersek 2. Buradan artı 2 karşıya eksi 2 olarak gitti 4. Yani A bölü 3 değerimiz 4'e eşit. Paydada da gizli bir 1 var. İçler dışlar çarpımında A değerimiz 12 gelir. Doğru cevap C şıkkında var.
10. sorumuz olduğuna göre x ve y arasındaki bağıntı aşağıdakilerden hangisidir? Amacımız A ve B'yi yok etmek değil mi? Taraf tarafa toplarsam mesela ne olur? Paydalar aynı olduğu için payım A artı B bölü 2A artı 3B olur. Bunların sadeleşebilmesi için aşağının ve yukarının aynı olması lazım. Yani A'nın 2, B'nin ise önünde 3 olması gerekiyor. O yüzden yukarıdaki eşitsizliği 2 ile aşağıdaki eşitsizliği ne yapıyorum? 3 ile çarpıyorum. Buradan 2x eşittir 2a bölü 2a artı 3b. Aşağıyı 3 ile genişletiyorum. 3y eşittir 3b bölü 2a artı 3b. Şimdi taraf tarafa topluyorum. 2x artı 3y eşittir. Payda aynı olduğu için 2a artı 3b bölü 2a artı 3b. Bunlar aynı olduğu için sadeleşti. Cevap neye eşit oldu? 1'e. 2x artı 3y 1'e eşit. Doğru cevap D şıkkında var. 11. sorumuz olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır? Şimdi A artı B'yi soruyor. Amacımız o zaman C'yi yok etmek olsun. Yukarıdaki artı 2C'yi ne yok eder? Eksi 2C değil mi? Aşağıdaki denklemi eksi 2 ile genişletelim. Yukarısı 3A eksi 3B artı 2C eşittir 12. Eksi 2A artı 4B eksi 2C eşittir eksi 10. Taraf tarafa topluyorum şimdi. Artı 2C eksi 2C'yi götürdü. 3A'dan 2A çıktı, 1A kaldı. 4B'den 3B çıktı, 1B kaldı. 12'den 10 çıkartırsam da 2 kaldı. Yani benim A artı B değerim neymiş? 2. Doğru cevap B şıkkında var. 12. sorumuz ABC pozitif gerçel sayılar olmak üzere ABC toplamı kaçtır? Şimdi neler yapabiliriz? Şu birinci denklemde B'ler dikkatimi çekti. Burayı ben B parantezine alırsam B dışarı gittiği için yerinde A kaldı. C kaldı, bir de B'si dışarı çıktı. Bu kaça eşitmiş? 32'ye eşitmiş. Tamam, burada sadece bunu yapabiliyorum. Bir de ne demiştim? Eşitlik gördüğünüzde içler dışlar çarpımı yapın. Yani 2 çarpı B aslında neye eşitmiş? A artı C'ye. A süper, ben A artı C gördüğüm yere ne yazabiliyormuşum? 2B. 2B ile B'yi çarparsak 2B kare eşittir 32 olur. Her iki tarafı 2'ye böleriz. Çarpmanın tersi köprüden geçerken bölme olarak geçiyordu. B kare eşittir 16. Bunlar pozitif bir reel sayı olduğu, gerçel sayı reel sayı olduğu için pozitif değer alabiliriz. Ama normalde bir sayının karesi verildiğinde B hem 4'ün karesi olabilir hem de eksi 4'ün karesi olabilir. Ama pozitif dediği için eksi 4'ü alamıyoruz. B değerimizi bulduk. B değerimiz 4'müş.
Şimdi B 4 ise o zaman şurada B yerine 4 yazarsak A artı C'yi de 8 olarak bulduk. O zaman sorduğu şey A artı C ve B değil mi? Yani A, C, B'nin toplamını soruyor. A artı C'yi direkt bulduk 8 olarak. A ve C'yi ayırarak bulmama gerek yok. B'yi de 4 olarak bulduk. Toplamını sorar. Toplam 12. Doğru cevap C şıkkında var. 13. sorumuz eşitlikleri verildiğine göre A, B, C toplamı kaçtır diye sormuş. Şimdi eşitlik gördüğünüzde ne yapın demiştim size? Çarpın değil mi? A çarpı B eşittir. Ne olacak? 4C olacak. Sonrasında A çarpı C eşittir 9B. A çarpı pardon B çarpı C diyelim. B çarpı C eşittir 16A. Şimdi burada taraf tarafa toplama değil çarpma olduğu için çarpma yapalım. A'dan 2 tane var, B'den 2 tane var, C'den 2 tane var. Burada da 4 çarpı 9 çarpı 16, A çarpı B çarpı C var. Bak A'ların bir tanesi, B'lerin bir tanesi, C'lerin bir tanesi gidince A çarpı B çarpı C ne eşit olacakmış? 4 çarpı 9 çarpı 16'ya. Şimdi biz A çarpı B gördüğümüz yere ne yazabiliyormuşuz? 4C değil mi? O zaman 4C ile C'yi çarparsak 4C kare eşittir 4 çarpı 9 çarpı 16. 4'ler gitti. Kareden kurtulmak için her iki tarafın karekökünü alırsak 9 dışarı 3 olarak çıkar. 16 4 olarak çıkar. C'yi bulduk 12. C'yi bulduk. Tamam. Mesela B çarpı C'yi de vermişti bize 16A'ydı. O zaman A çarpı 16A da şuradaki denklemden yine kime eşit? 4 çarpı 9 çarpı 16'ya. Bakın 16'lar sadeleşiyor. Yine A kare eşittir 6 kere, 4 kere 9'dan 36 geliyor. Neyin karesi 36'dır? 6'nın. Artık A'yı da bulduk, C'yi de bulduk. B'yi kolaylıkla bulabiliriz. Birinci denklemde yerine yazıyorum şimdi. A'mız 6, B'yi bilmiyoruz. C'yi de 12 bulduk. 4 çarpı 12'den burası oldu sana 48. Her iki tarafı 6'ya bölersek de B'miz de buradan ne gelir? 8 gelir. Hepsinin toplamını soruyor. A'mız 6, B'miz 8, C'miz 12. Toplam buradan doğru yazdım değil mi? 26 gelir. Doğru cevabımız E. 14. sorumuz eşitliği her XY sıralı ikilisi için sağlandığına göre ABC çarpımı kaçtır? Şimdi her dediğinde ne olacaktı? 0 eşittir 0 olacaktı değil mi? Sağ taraf 0 olduğu için sol tarafta 0 olsun ki bütün X, Y sıralı ikililerini verebilelim. O zaman x'in önündeki denklemi 0'a eşitliyorum. A artı B eksi 2 0 ise buradan A artı B değerim 2 geliyor. Y'nin önündeki katsayıyı A eksi B eksi 8'i 0'a eşitliyorum. Buradan da A eksi B'miz 8 geliyor. C eksi 4'ü 0'a eşitlersek de C ne geliyor? 4. Buradan iki denklem var elimizde.
A artı B 2, A eksi B 8. Taraf tarafa topladık, B'ler gitti. 2A eşittir 10. A buradan kaç geldi? 5. A 5 ise 5 ile neyi toplarsak 2 yapar? Ya da şurada bir uzun göstereyim. 5 artı B eşittir 2. B'yi bulmak için de artı 5 karşıya eksi 5 olarak gider. Zıt işaretli olduğu için 5'ten 2'yi çıkartırım 3. Büyük olan işaret eksi olduğu için de B'mizi de eksi 3 olarak buluruz. A'mız 5, C'miz ise 4. Şimdi çarpalım. 5 çarpı eksi 3 çarpı 4. Önce 5 ile 4'ü çarptım 20. 20 ile eksi 3'ü çarparsam da eksi 60 gelir. Doğru cevabımız A şıkkında var.